Merhaba çocuklar, nasılsınız? Şu gündemde olan koronavirüsten dolayı hepimiz evdeyiz. Ama bu günler de geçeceğine inanıyorum. Herkesin sıkıldığını düşünüyorum. Farklı şeyler mi yapmak istiyorsunuz? Hmm. Mesela önce okula gitmek. Çok özlediniz değil mi? Ben de öyle. Başka? Parka gitmek, sahile gitmek, özgürce koşmak gibi. Tüm bunları yapabilmemiz için önce inanmamız gerekiyor, değil mi çocuklar? Bugün sizinle Mutlu Hayalperest adlı kitabı okuyacağız. Ama bu kitabı okumadan önce size birkaç soru sormak istiyorum. Sizce hayal kurmak nedir? Evet, kitabımızın adı Mutlu Hayalperest. Kitaba başlamadan önce biraz kapağı inceleyelim. Ne dersiniz çocuklar? Ben kapakta özgürce uçan çocuk görüyorum. Ya siz? Hı hı. Ben mutlu bir hayalperestim. Hayal kurmakta üstüme yoktur. Gece gündüz hayal kurarım. Büyük hayaller, küçük hayaller, yaratıcı hayaller. Bazen bana dünya sessizce otur, hareket etme der. Dikkat et, odaklan. Evet çocuklar, resme bir bakalım. Sizce odaklanmak ne demek çocuklar? Hı hı. Hı hı. Ama hayallerim söz dinlemez. Bazen aklım uçar gider. Bir müzik duyunca dans etmeye başlarım. Sonra notalar birbirini kovalamaya başlarlar. Bakın, gördüğünüz gibi notalar, kuşlar birbirini kovalıyor. Keşke siz de kafamın içindeki müziği duyabilseniz. Trompetlerden caz melodileri yükselir. Bazen sessizce hayallere dalarım. Sessizce oturup düşünürüm ve hayallerim gözlerimin önünde belirir. Siz de görebiliyor musunuz? Çocuklar, sizce biz başka bir kişinin hayalini görebilir miyiz? Bir düşünün bakalım. Kimler görebilir? Görebilir miyiz? Bazen yükseklerde bulutların üstünde uçarım. Gökyüzüne dokunurum.
Bazen yüksek sesle bağırarak hayal kurarım. Merhaba dünya. Nefesim kesilinceye kadar bağırarak hayal kurarım. Kafamın içindeki sesleri kimse duymasa bile hayal kurarım. Bakın çocuklar, bir çocuk ne yapıyor? Bağırıyor nefesi kesilinceye kadar ve merhaba dünya diyor. Sizce nefesi kesilmek ne demek? Bir bunu da düşünün bakalım. Bazen renkli hayaller kurarım. Kendi yolumu çizerken her dönemeçte yepyeni sürprizlerle karşılaşırım. Wow, neler görüyorsunuz çocuklar? Bunlar da ne? Yıldız mı sizce yoksa havai fişeklerine mi benziyor? Bakın gökyüzünde rengarenk. Çocuk ne yapmış? Ellerini açmış ve renkli yıldızlara bakıyor. Acaba bir yıldız mı yoksa havai fişek mi? Sizce ne olabilir? Hikayemizin geri kalanını diğer hikaye saatinde sizlerle birlikte okuyacağız. Ama sizinle şu ana kadar sorduğum sorular üzerinde düşünmenizi istiyorum. Ve bundan sonrası ne olabileceğini hayal etmenizi istiyorum. Tamam mı? Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki okuma saatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.